Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A yüz birin iki Mayıs iki bin yirmi dört aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sırada Samsung marka elli sekiz inç dört K kristal U H D T V olacak, fiyatı yirmi üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Hilevil markasından elli beş inç Ultra H D Smart T V'de olacak, fiyatı on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba marka elli beş inç Ultra H D Smart T V'de geliyor, fiyatı on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Toshiba kırk üç inç U H D Smart L E D T V'de olacak, fiyatı on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hilevel markasından otuz iki Webos T V'de olacak, fiyatı dört bin yedi yüz doksan dokuz lira. Nubia Neo cep telefonu olacak, yüz yirmi sekiz gigabayt, fiyatı dört bin beş yüz doksan dokuz lira. Seldur L E D ampul geliyor, dokuz voltluk, fiyatı yirmi dokuz doksan. Arzu markasından Mistos tost makinesi olacak, fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira. Homend markasından şarjlı dik süpürge olacak, fiyatı üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Homend marka Royalty çay makinesi olacak, fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Sinbo markasından dik elektrikli süpürge olacak, fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Kiwi marka elektrikli cezve yüz doksan dokuz lira. Sinbo marka cam kettle olacak, fiyatı dört yüz yirmi dokuz lira. Kiwi ikisi bir arada buharlı ütü gelecek arkadaşlar, fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. Devam etmeden tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada Aprilla marka yağ analiz dijital banyo paskülü olacak, fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Arzu marka saç maşası beş yüz kırk dokuz lira. Aprilla dijital göstergeli saç düzleştiricisi de olacak, fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi de gelecek, fiyatı dört yüz yetmiş dokuz lira. Kütahya porselen makarna tabağı olacak, yirmi yedi santimlik, fiyatı elli dört doksan. Fırın tabağı olacak, on yedi santimlik, fiyatı elli dört doksan. Kütahya porselenden devam ediyoruz. Kayık tabak olacak, on dört santim on iki santimlik, fiyatı otuz dört doksan. İrem çay bardağı altılı seti yetmiş dokuz doksan. Paşabahçe markasından ayaklı kapaklı servis tabağı olacak, otuz bir santimlik, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Paşabahçe markasından cam salata kasesi de olacak, otuz santimlik, fiyatı kırk dokuz doksan. Paşabahçe markasından devam ediyoruz. Pasta tabağı çeşitleri de olacak, yirmi bir santimlik, fiyatı on dört doksan. Bambu kapaklı borosilikat kupa otuz dokuz doksan. Paşabahçe marka orta boy güveç tenceresi yirmi dört santimlik, fiyatı yetmiş dokuz doksan. Paşabahçe porsiyonluk güveç seti altılı, fiyatı altmış dokuz doksan.
Bambu üçlü kesme tahtası olacak, fiyatı yüz yirmi dokuz lira. İkili motivasyon matarası seti olacak, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Tantitom marka çelik termos çeşitleri olacak, adet fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Newborn markasından porselen kahve fincan takımı olacak, dört parça, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Cam saklama kabı geliyor, dört yüz on beş cc'lik, adet fiyatı on sekiz elli. Rock marka meyve bıçağı gelecek altılı, fiyatı elli dokuz doksan. Bambu servis gereçleri geliyor, dörtlü seti otuz dokuz doksan. Kulplu desenli yağlık gelecek bir litrelik, adet fiyatı kırk dokuz doksan. Kristal saklama kabı sekiz yüz mililitrelik, fiyatı yirmi yedi elli. Erzak kabı da olacak bin yedi yüz cc'lik, adet fiyatı otuz iki elli. Üçlü saklama kabı seti gelecek sekiz yüz, bin dört yüz ve dört yüz mililitrelik, fiyatı kırk beş lira. Yuvarlak tepsi gelecek otuz sekiz santimlik, fiyatı otuz dokuz doksan. Manuel doğrayıcı olacak altı yüz kırk cc'lik, fiyatı seksen dokuz doksan. Fonksiyonlu rende de gelecek yüz kırk dokuz lira. Lila marka çift kişilik baskılı pike takımı olacak, fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Lila marka sofra bezi olacak yüz kırka yüz kırk santim, fiyatı otuz dokuz doksan. Kilim gelecek yüze yüz elli santim, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Çift kişilik su geçirmez yatak alezi geliyor yüz altmışa iki yüz santim, fiyatı iki yüz on dokuz lira. Tek kişilik su geçirmez yatak alezi de olacak yüze iki yüz santim, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Silk Blue markasından bayan dantelli ikili slip geliyor. Small, medium, large, X large bedenleri mevcut, fiyatı elli dokuz lira. Silk Blue markasından bayan bat olacak ikili slip, fiyatı elli dokuz doksan. Bölmeli organizer kutu geliyor dokuz litrelik, fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Takı organizeri de olacak, fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Düzenleyici kutu çeşitleri olacak on litrelik, fiyatı otuz dokuz doksan. Çöp kovası gelecek, fiyatı kırk beş lira. Klozet fırçası gelecek, fiyatı kırk beş lira. Karavan araba olacak, fiyatı iki yüz otuz dokuz bin lira. Best Buy çift bölmeli aile kamp çadırı geliyor altı kişilik, fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine Best Buy markasından şişme kamp matı olacak, fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira. Best Buy markasından çift bölmeli aile kamp çadırı olacak dört kişilik, fiyatı beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Best Buy markasından şişme yatak kanepe geliyor arkadaşlar, pompa dahil iki bin iki yüz doksan dokuz lira. Best Buy markasından devam ediyoruz. Tek kişilik giyinme çadırı da olacak, fiyatı bin yüz doksan dokuz lira. Best Buy Dam kamp çadırı geliyor arkadaşlar, üç kişilik, fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira. Yine Best Buy markasından uyku tulumu olacak, adet fiyatı altı yüz doksan dokuz lira.
Bestway çift kişilik şişme yatak yanında iki yastık, pompa ve tamir yaması ile birlikte fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira. Bestway marka çift kişilik şişme yatak beş yüz doksan dokuz lira. Yine Bestway markasından körüklü ayak pompası olacak, fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Bestway tek kişilik şişme yatak üç yüz doksan dokuz lira. Volta markasından üç tekerlekli elektrikli moped olacak, fiyatı altmış bir bin dokuz yüz doksan lira. Maxima markasından yirmi altı jant amortisörlü bisiklet olacak, fiyatı üç bin iki yüz doksan dokuz lira. Lüks marka katlanabilir kamp sandalyesi olacak, fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Çelik plaj piknik sandalyesi olacak, fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira. Lüks marka katlanabilir plaj piknik sandalyesi geliyor, fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Kolsuz katlanabilir kamp sandalyesi de olacak, fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Katlanabilir piknik sandalye çeşitleri gelecek, adet fiyatı yüz on dokuz lira. Katlanabilir desenli kamp sandalyesi de olacak, fiyatı iki yüz altmış dokuz lira. Katlanabilir kamp piknik sandalyesi gelecek, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Colorbox'tan termos olacak on beş litrelik, fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. altmışlık emaye mangal olacak, fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Galvaniz Eko mangal da olacak, fiyatı yüz elli dokuz lira. Metal maşa yirmi dokuz doksan. Orta boy kafesli mangal teli olacak otuza kırk santim, fiyatı yetmiş dokuz lira. Üçlü kanepe olacak, fiyatı altı bin üç yüz doksan lira. Ayarlanabilir laptop sehpası olacak, fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Masa takımı da geliyor arkadaşlar, fiyatı beş bin yüz doksan dokuz lira. Sinbo marka ayakkabılık da olacak, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Sek marka No Frost buzdolabı geliyor arkadaşlar, fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Yine Sek marka dokuz kilogramlık çamaşır makinesi olacak, fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Sek marka dört programlı bulaşık makinesi de olacak, fiyatı yedi bin dört yüz doksan dokuz lira. Regal marka üç çekmeceli derin dondurucu olacak, fiyatı beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Regal marka beyaz cam üçlü ankastre set geliyor arkadaşlar, fiyatı on üç bin dört yüz doksan dokuz lira. Son olarak V I P marka mop temizlik seti olacak, fiyatı dört yüz yetmiş beş lira. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz ürünleri yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.